Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Ee, burada tuzaklarla birlikte yapılacak bir bize kutu ödüller veren bir görev vardı. Yan görev vardı. Fakat ben bunu tuzaklar kurarak yapılacağını bilmiyordum. E, denedim.
Looking forward to another run, are you?
Çeşitli şeyler denedim. <laughs> yirmi dakika uğraştık. Sonunda şey yaptık. E, beceremedik efendim.
Time for me to head out.
I'll be here when you're ready to test yourself.
Şimdi de yeniden yapmak istiyorum görevi ama bu sefer de malzemem yok. Bir göz atmam lazım şu malzemelerime. altı tane bundan var. Bir tane bundan var. dört diyor. altı tane ile on tane yaratık öldürmem gerekiyor. altı tane ile on tane yaratığı öldüremem. Peki diyorum mesela buradan o tuzaklardan almak istesem. Mesela almak istesem param yetiyor mu? Yetiyor aslında ama. Alayım mı lan bunlardan? Deneyeyim mi? Dur bakalım, bu görevi yapalım. Tamam. Galiba almamız gerektiği kadar aldık gibi ama. Şimdi sevgili dostum, bu tuzağı tekrar şey, görevi tekrar yapmak istiyorum.
Ready to try another?
Ee,
Test your skill with bow and arrow by shooting parts off the backs of grazers as quickly as possible.
tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Can't wait to see what you do with that. Ready when you are.
Tamam. Şu yaratıkları bir kere daha deneyeceğiz. Şimdi on tane yaratık öldürmem lazım. Ama benim en çok e, kuracağım yer, buraya bir tane kurdum. Asıl kuracağım yer şurası olacak.
Never know when I might need these.
Bak buraya kuracağım. Patır patır burada ölecekler.
Hmm.
Şimdi hızlı şekilde oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Dur şunlar bir kaçsın bakalım. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Çabuk çabuk kaçın. La o tarafa değil la. La o tarafa değil kardeş la. La buraya kaçacaksınız.
Nasıl oldu bu abi? En az en az kaçacakları yere kaçtı hepsi birden. Yürü git lan.
I felt that.
Yürü, yürü. Abi nereye kaçıyorsun? Ay ben sizin var ya. Ben sizin var ya. Altın gitti, gümüş gitti, bronz ödül kaldı.
Calm, calm.
Kaçın lan, kaçın buradan kaçın. Kaçın, kaçın. Hadi bakayım. Heh. Oraya gidin. Gidin bakayım, gidin. Oğlum burası değil lan. Sizin ben ta... Hay ben sizin ta... Kaçtıkları yere bak. Yok abi olmuyor. İnanılmaz. La kardeş oraya kaçmayacaksınız la. Kaçın bu tarafa kaçın. Kaç. Kaç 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 kaç. Heh. Sizin ben ta... La kardeş şu tuzaklara koşsanıza. Ana yoldan koşun, ana yoldan. Bak ben bu taraftayım. Ana yoldan koşun. Sizin ben cibiliyetinizi tuzağına da, tuzak trailerına da. Tamam mı kardeşim? Yapacağınız işe de. Oğlum düz ana yoldan niye hiçbiri kaçmıyor? Bir sağdan koşturuyorlar beni soldan.
Just stay out of their way for now.
Heh. Oradan kaçın. Çok güzel. O tarafa gitmeyin lan. O tarafa gitmeyin. Sizin ben ana... Yok kardeş böyle bir şey olamaz ya.
Kaç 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 kaç. Gulu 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 gulu. Hadi. Ço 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 ço. Ço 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 ço. La o tarafa koşmayın. Ama sen sabır ya Rabbim ya Resulullah ya. beş dakikadır koşturuyoruz bak. beş dakikadır salak salak koşuyorlar. Oğlum oraya koşmayacaksınız kardeş la. Buna ne olmuş ya? Böyle görevin ta- Tuzaklar burada duruyor mu? Vallahi hepsi de burada duruyor. Nasıl buraya sokacağız bunları?
They're scanning for me.
En azından malzemeleri kurtaralım. Bu kısma girmiyorlar abi bir şekilde. Yani büt- geçen denemelerin hepsinde bu, buraya girdiler değil mi bunlar? Bu sefer girmiyorlar abi. İnanılmaz. Neredesiniz lan?
For later.
Gidin, gidin. Acaba tam arkalarından korkutsak ortaya girerler mi diye düşünüyorum da.
Heh, galiba bu sefer ortaya gidecekler. Hadi la, hadi la, ne olur gidin oraya. Oraya giderlerse ölürler. Çok güzel, çok güzel. Hadi, çok güzel. Çok güzel. Kaçın, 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 kaçın. Patlayın orada. La bu tarafa kaçın. Vay kardeşim ya. Yok kardeş, olmuyor ya. Hiçbiri basmadı bak tuzağa. Tam ters yönde koş. Heh, patlayın şimdi. La biriniz basın şu tuzaklara. Hadi. Allah kahretmiyor ya. Tuzaklara basmıyorlar. Bu tuzakları alamıyor muyuz? Alamıyoruz da. Eee, başlarım böyle oyuna ben. Tuzakları da alamıyoruz geri. Kahretsin böyle işi. Başlarım ben böyle göreve. Böyle iş mi olur lan? Tuzak kurduğumuz yerlere basmıyorlar. Yanından geçiyorlar, basmıyorlar. Böyle nasıl halledeceğiz bu, bu görevi? Başlarım böyle göreve ya. Ana görevimden giderim kardeş. Nerede? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Zaten canım sıkkın. Yatla sen de yere. Tadım yok zaten. Bu ana görev değil galiba. Bu mu ana görev? La kardeş yapamıyoruz o görevi ya. Diğer göreve gidelim. Aynen bu göreve gidiyorum. Başlarım böyle göreve. Senle mi uğraşacağım ya ben? Yaratıkları bir yere sokuyoruz, diğere kaçıyorlar. Oradan devam edelim diyoruz. Başka bir tarafa kaçıyorlar. Yok abi, uğraşamam. Böyle ana görevinde Allah cezasını versin.
The snow's got a bite out here.
Harbi diyorum sinir oldum ha. Sağ tarafı kışkırıyorum, sola gidiyorlar. Sola kışkırıyorum, sağa gidiyorlar. Bak mesela şuna hiçbiri basmamış. Bunu da alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Acayip tadım kaçtı ha.
Bakalım bu görev neymiş? Bunu yapalım. Bu da on dört level'da yapılacak bir görevmiş. Biz de on dört level'a geldik. Yeni skill'ler gelmiş mi? Bir skill point'imiz point var. Yapamıyoruz bir şey. Minimum üç olması lazımmış. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan sen? Siz saldırmazdınız normalde. Hayırdır kardeş? Bu neymiş? Bir tane demir verdi. Yani şey metal parça verdi. Bir metal parçası nedir abi? Şimdi şu yaratığı biz kendimiz tarafımıza geçirip araç niyetine kullanabilirmişiz efendim. Öyle yapalım öyleyse.
Slow and quiet does it.
E ne oldu bu şimdi? Olmadı. Şurada bir nesne varmış. O neymiş? Bir bakalım. E, bu vardı zaten. Bu antik nesne bizde vardı. İki tane oldu. Satamıyoruz da. İlginç. Okey.
In my village, up on the heights.
Ya bu ıvır zıvır toplama işi biraz baymaya başladı. Hadi kardeş hadi.
That's it. Nothing to see here.
Oy. Görev yerine gidene kadar yedi yüz kez aynı yaratıkları kesmemiz gerekiyor. Bu da bir noktadan sonra artık baymaya başladı. Yani bunları bir kere toplayacağız, iki kere toplayacağız, üç kere toplayacağız. Okey tamam ama yani yetmişinci kez toplamak da.
Bunlar daha sağlam. Güzel bir şey çıktı. Rune çıktı bize.
This must be where the war party got massacred. Such destruction.
Hmm, orada bir şey, bir nesne daha varmış bak.
You're not gonna be the one to stop me.
Güzel. Bakalım ana görev neymiş? Ana göreve de of, on yedi dakikada gelmişiz ana göreve. Evet, burada kan, revan kanlar var. Demek ki burada bir çatışma olacak. Bunu bir sonraki videoda gerçekleştirelim efendim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm bakalım bize ne getirecek. Görüşürüz.